Evet. Tamir ettiğimiz, yani şuradaki mekanizmasını tamir ettiğimiz tavan aydınlatmasını yerine takıyoruz. Şu anda şurası soket kısmı sanırım ilk önce giriyor. Çünkü ilk defa sökmüştüm ben de. Evet. Şöyle takıyorum. Elimi de biraz destekleyerek. Evet. Şu anda çıkmadı. Sanırım şuradan görünüyor mu bilmiyorum ama bir saniye. Işıkla size göstereyim. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda yerinde. Herhangi bir zarar görmedi ve öyle o şekilde duruyor. Evet. Şimdi hazırlama yapayım. Sunroof düğmesini de takacağız. Evet arkadaşlar. Sunroof'un soket soketini taktıktan sonra şurada biraz bu parçaları gevrek olduğu için tabi tamirleyerek yaptım. Hassas olmanız gerekiyor. Ben de şu anda çekerken nasıl yapacağım bilmiyorum ama şöyle koyarsam belki siz de görebilir misiniz? Nasıl taktığımı bilemiyorum ama tek elimle bir sanki yapamayacağım. Evet. Telefon kaydı ama ilk önce şurayı bir tutturdum. Yani o yayı içine doğru oturtturdum. Şimdi sıra buradaki. Çünkü burası biraz daha fazla kırıldı, hassas. Ee, burayı da yapacağım şu anda. Ama burayı tek elle yapabilir miyim bilmiyorum. Deneyeceğim şöyle. Biraz daha şöyle tutursam daha kolay olacak gibi. Evet.
Evet, yayını geçirdim içine. Evet, bastırıyorum. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi şu anda oturdu. Sanki biraz kırıldı gibi ama bilmiyorum. Belki tamir ettiğim yerler şu anda açıp bakmayacağım. Çünkü şu anda yerine oturdu. Bununla ilgili bir sökme ihtiyacı duymayacağım. Evet arkadaşlar, siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Sizlere yardımcı olduysam ne mutlu. İyi günler.